Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte B M W M üç G seksen Breakout etkinliğine başlayacak ve ilk iki günü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız bir like ve bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, daha fazla vakit kaybetmeden şu güzel arabanın etkinliğine hemen seri bir şekilde başlayalım. Evet. Geçici etkinlik arabamız B M W M üç G seksen. Top speed'i bayağı düşük. dört yüz bin P R'ı var toplam. Evet, altı yıldız olacak bu arada arabamız etkinliği tamamladığımızda. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz ve hadi bakalım. Ee, ne oluyor abi şimdi? Ne yapıyoruz tam olarak? Ha, kendimizi bir bak bakmışız ki lokal bir barda otururken buluyoruz. Sakin ol dostum. Biraz hani rahatla ha. Garajda kalmalıydık. Ee, ne oluyor abi? Bir adam mı geliyor? Ne oluyor? Aa, daha fazla underground kriterler ha? Yani daha fazlasını bekliyordum. Sana yardımcı olabilir miyim? Eski zamanlı. Ee, yani siz çocuklar önceki günlerden hiç şeyiniz yok vesaire falan diyor. Şimdi oturun ve dinleyin. Ne oluyor abi tam olarak? Bu arada bu etkinlik şeyden sonrasını anlatıyor arkadaşlar. İnanmayacaksınız ama Shadow Fall etkinliğinin sonrasını anlatıyor. Yani bildiğiniz oyunun en hızlı arabasıyla oynadığımız etkinliğin sonrası. Koenigsegg Jesko etkinliğinin. Bildiğiniz e, Black şehri falan tamamen mahvolmuştu vesaire. Sonra geri toparlamıştık falan. Neyse. Evet, günler artık çok farklı. Yani ne kadar iyi çocuklar olduğunuzun bir önemi yok. Yani pek bir şeyiniz yok. Kim? Ha, kimse adlarını bilmiyor. Sadece ona sürücü diyorlar. Hmm. Okey. Yeni bir rakibimiz olacak. Bu arada sevgili arkadaşlar, bu etkinliğin ilk günde en çok para kazanacağınız yarış, ilk yarış. O sebepten ötürü olarak kasıtlı olarak tabii ki de yarışı kaybedeceğim. Kasıtlı olarak çok da fazla hızlanmamaya çalışıyorum ki bir yandan nitro de toplayayım hani. Haberiniz olsun. Eğer ki aramızda yeni katılan arkadaşlar varsa özel etkinliklerde, bu tarz özel etkinliklerde yarışları kasıtlı olarak kaybediyoruz. Toplayabildiğimiz kadar bu sayede daha fazla para toplayabiliyoruz. Çünkü ilk iki gün bir yarışı kazandığınızda o yarışı tekrardan oynayamıyorsunuz. Üçüncü günden itibaren bazı yarışları tekrardan oynayabildiğimiz için özel etkinliklerde böyle yapıyoruz ve bu sayede etkinliği daha rahat bir şekilde tamamlayabiliyor. İstediğimiz parçaları daha rahat alabiliyor ve altın harcamadan etkinliği tamamlama imkanımız daha da fazla oluyor. Ben valla son iki etkinlikte hiç altın harcamadım mesela, o yüzden O açıdan bayağı önemli. Evet, yarışı kaybettik. Ne kadar para geldi? Gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz para geldi. Biraz daha fazla da gelebiliyor. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. Birinci günün bitmesine yakın, yani daha doğrusu ikinci gün açılmasına yakın bir zaman kala devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. İlk yarışı tamamladık. En ufak bir diyalog vesaire olmadığı için oraları direkt olarak geçtim. Bu arada kırk beş dakika sonra ikinci gün açılacak. Ama merak etmeyin, ben bayağı bilet falan harcadım. Sadece son böyle iki üç saatlik böyle bir oyunu boşlama olayı söz konusu. Uyuyakaldım vesaire falan diye çok yorgundum çünkü. Ama rahat olun, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yani bu ülkeyi bu hale getiren ne oldu tam olarak bilmiyorum ama ama yani dünyayı tamamen değiştiriyorlar. Yani nasıl bir iş ama. Ee, e, Black Polis Departmanı her şeyi ego işi yaptı falan diyor. Evet, hani her ne kadar sağlam adamlar vesaire olsak da yani bildiğiniz polisleri falan yönettiler yani. Bayağı bir olay yaşandı. Shadowfall etkinliğinde olanlardan az çok bahsediyor. Ama acaba bu adam kim ve bizden ne istiyor açıkçası bayağı bir merak ediyorum. Neyse, öğreneceğiz bakalım ne istiyor, ne yapacağız, ne edeceğiz. Heyecanlanmadım değil açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Neyse, bu yarışı da aşırı rahat bir şekilde. Bak on, on buçuk saniye ne? Upgrade bile yapmadım. Neyse. Devam ki. Diyalog yok. Şu an on beş buçuk K param var ama bayağı da para aldık bu arada. Ben bayağı bir parça falan aldım. O yüzden de içiniz rahat olsun. Tam gaz devam ki o yüzden. Tam gaz devam ki. Evet, Black işlerine de girdik an itibariyle. Neyse ki gerçekten de her şeyi normale döndürmüşüz. Yani şehir içi görüntü olarak. O açıdan güzel. Ben bir an bekliyordum hani şehir hala harabeler içerisinde falan mı diye. Ama öyle bir durum yokmuş. Güzel. Güzel abi. Gayet güzel. Şöyle nitroyu tekrardan bastım. Şöyle güzellendirip de yapalım. Tekrar nitro. Şu an azami hızımız kaç bu arada? iki yüz altmış. Daha bayağı bir arttıracağız ya. Bayağı bayağı arttıracağız. O yüzden içim çok rahat. Bu arada yarışlar aşırı kolay. Ya abi beş saniye kala ne yani? Bayağı kolay. Yani tahmin edilemeyecek kadar kolay. Neyse. Ee, E, driver yani sürücü polisler tarafından kovalanıyor galiba. Aynen, günlerce. Acaba lisansını görebilir miyim? Yani seni buraya getiren neydi? Ama sürücü reddetti. Yani polisleri şeyde kaybetti, çölde kaybetti diyor. Onların stillerini severim. Acaba yine bizim bu Ryan Cooper karakteri mi acaba? Hani Bugatti Chiron etkinliğinde falan karşımıza çıkmıştı ya. Soru işaretli adam. Hatta burada kazandık falan diye bizi rahat bırakmıştı. Burada desteğe ihtiyacım var. Kaçan biri var. Aga ne oluyor lan? Ne oldu? Adamın yerine falan mı geçtik? <laughs> Adamın yerine mi geçtik de şu an kaçıyoruz? Niye? Niye? Ne oluyor yani? Var yeter bir tane polise vurmazsam da olmazdı. Buna da vurdum. Umarım biletim boşa gitmez. Gitmez gitmez bu arada. Oo, çok rahat. Yine çok rahat. üç saniye kala. O kadar polise çarpmış olmama rağmen. Ama iyi de yaptım yani. Hiç üzülmedim. Gram üzülmedim hem de. Niye üzüleyim ki zaten? Neyse, bu arada P R duvarına geldik. dört yüz beş P R istiyorum bizden. Vallahi ben sadece eee, azami hızı arttıracağım. İyime zaten no, bu arabada iyi. Yani bayağı parça da topladım zaten. Ekstra üstüne P R koyacağım yani. dört yüz yedi. dört yüz sekiz. Tamam ya, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Bir de Eko basittim o. Bir de Eko basittim. Hadi Nitro basayım hadi. Heh, dört yüz on P R. Yeterli. Fazlasıyla yeterli. İyi zaten iyi durumda olduğu için üstte dediğim gibi az da nitro yükseltmesi yapayım dedim. İkinci günde P R'ında daha rahat aşarız herhalde falan diye böyle. Neyse. Ee, uzun lafı kısası. Ha. Küçük bir orduları var diyor onun peşinde takılan. Ee, e, her neyse. G-Cloud'un yine saçma sapan soruları bu arada. Neyse, azami hızı biraz arttırdık. Bakalım ne hale geldi araba. Sizlerle beraber görelim. iki yüz altmış bire çıktı. Fena değil. Azami hız artışı, azami hız artışı sonuçta. Günün sonunda. Ee, bu arada ben o polisi indirmedim mi ya? Neyse. Hiç şey yapmayacağım. Kafaya takmayacağım. Ve ilk günü an itibariyle tamamlamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Aa, polisler yani ba-, bildiğin gerçek Nemesis gibilerde vesaire falan diyor adam. E daha sonra ne oldu? Merak ediyorum ama ilk gün bittiği için şu an şey yapamayacağız. Neyse. Dediğim gibi ilk gün tamamlandı. Şimdi ben videoyu sonlandıracağım. Biletler dolduğunda kaldığımız yerden tam gaz sizlerle beraber tam gaz devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hemen çok hızlı bir şekilde daha fazla vakit kaybetmeden hemen ikinci güne başlıyoruz. Oyun bizden dört yüz on üç bir yer istiyor. Devam ediyoruz. Ne kadar zamandan beri bahsediyoruz konuşmak konusunda? Ha. Yani insanlar şehri unuttuğu zamandan beri yani. Ha. Wolf yani yenilmesi acemi bir rakipti vesaire falan diyor. Daha geçiyorsun. Şaka yapıyor olmalısın falan dedi. Neyse devam. Hadi bakalım. Wolf kimdi ya? Hiç hatırlamıyorum bu arada. Wolf'u hiç hatırlamıyorum. Bizi kurtardığımız dedektif değil miydi o ya? Emin değilim ama. Ee, polisler hala kuralları yürütüyorlar vesaire falan. Tanık geliyor. Ha, hala yapılması gereken birçok mücadele var diyor ve zamana karşı işte başlıyoruz. Bu arada ikinci günde en çok para kasılabilecek yarış beşinci yarış. O sebepten ötürü olarak her ne kadar zamana karşı yarış çok uzun olsa da malum zamana karşı yarış hani genellikle çok da fazla para kasılmıyor. Polisler falan da olsaydı eğer bir ihtimal aslında bu yarıştan da para kasılabilirdi ama ilk günün ilk yarışından zaten bayağı para kasmışken kalkıp da yine ikinci günün ilk yarışından para kasmak o kadar mantıklı değil. Çok fazla bilet harcamanız gerekiyor sonra. E benim gibi de işte ne oluyor? İkinci gün açılıyor ama biletler de olmamış oluyor. O yüzden sonlara doğru para kasma olayı mümkünse, yüksek para kasmak mümkün değilse oralardan kasmak her zaman daha kafi. Evet, şuradan nitromuzu bir kez daha bastık. Şöyle son bir kez daha basalım. Rahat bir şekilde ikinci günün ilk yarışını tamamlamış olduk bu sayede. Evet, iki bin doksan altı geldi. beş K paramız var. Ama baya baya parça aldım. Hele beşinci yarışa geleyim. Ondan sonra göstereceğim zaten size bende olan parçaları. Hatta turbo kiti bile var bende. Evet, şansıma beyaz turbo, beyaz motor artı turbo kiti geldi. İlk günde. Tabii ben onu söylemedim ama hemen söylemek istemedim. Neden bilmiyorum. Hiç, o yüzden hiç şey yapmayın yani. <laughs> Açıkçası aklıma gelmedi. Yani kısacası mükemmel başlangıç attım yani. Beyaz parça konusunda neredeyse hiçbir problemimiz yok. Zaten oyun bize gereken bazı parçaları da veriyor ilk iki günde. Rahat bir yer kasalım diye. Günleri rahat bitirmek açısından hem. O yüzden de üstüne bulmamız gereken çok çok fazla parça olmuyor ilk günlerde. Ne kadar fazla olursa tabii ki o kadar kar. İkinci yarışta tamamladık.
iki bin doksan geldi. Allah'tan öyle çok çok fazla diyalog yok ya. Önceki Breakout etkinliğinde daha fazla diyalog vardı. Ya hikaye daha net anlaşılır olsun da. Ondan sonra diyalog az olduktan sonra çok da bir önemi yok zaten. Videolar daha kısa sürüyor bu sayede. Evet, üçüncü yarıştan devam. Ee, güzel, teşekkürler. Galiba sipariş falan aldı. Servis aldı. Aa, aşırı kısa bir zamana karşı yarış. Ya zaten zamana karşı yarış, o yüzden çok bir önemi yok. Ki gördüğüm kadarıyla ilk iki gün hiçbir şekilde bir rush yarışı falan da yok. Yani normal yarış yok. Ki normal Shadowfall etkinliği sonrasını anlatıyor bir yandan. Yani şehirde kimsenin olmaması vesaire falan bir yandan normal. Ee, eğer ki sürücünün şansı olsaydı he, polise çok hızlı bir şekilde vurdu vesaire falan diyor. Ve yaptıkları da buydu. Bakalım hikayenin ilerleyen günlerinde bu sürücü kim ve tam olarak neler oluyor? Polislerin şehirdeki yeri ne? Kimler yönetiyor? Bunların hepsini öğreneceğiz. Evet, e, her yer çok sessiz. Tam da planlandığı gibi. Evet, dördüncü yarış. Buradan değil, sıradaki yarıştan para kasacağız. He, tam ortalık sessiz derken çat ortaya çıkıyoruz ve ardından ortalık kaos alanına mı dönüyor? E, hadi bakalım madem. Da yani keşke biraz daha nitro şeritlerini yakalayabilseydik. Biraz kaçırdık çünkü. Hani zaten para kasılabilecek çok fazla bir şey yok. De mevcut olanı da kaçırdığımızda can sıkıcı oluyor. Neyse, bu yarışı da rahat bir şekilde tamamladık. bin dört yüz elli iki. Ha tamam. Kırmızı alarm. Tekrar ediyorum, kırmızı alarm. Yani kırmızı kod anlamında işte. Ama kırmızı alarm işte. Evet, polisler baya baya bütün şehri kuşatmış. Ama biz buna izin verir miyiz? Tabii ki de hayır. Evet, beşinci yarış. Para kasacağımız yarış. Bakalım nasıl kasacağız. Evet, diyalog yine yok. Yine tabii ki de hızlı bir başlangıç yapıyoruz ama bundan sonrasında polislere çarparak para kasacağız. Tık. Oha, inmiyor polisler. Ne? Heh, indi tamam. Az önce hızlı çarptım. Nasıl inmedi lan? Şunu da indirdim. Oha bu arada, oha kanka. Ne yapıyorsun deli? Deli polis, ne yapıyorsun? O kadar fazla yavaşladım ki. Ya işime ne gelir bir yandan. Çünkü amacım yarışı kazanmak değil. Toplayabildiğim kadar para toplamak. Ama o polisleri istiyorum ama. O iki polis arabasını istiyorum. Derken hiçbirini alamamış olmam. Hiçbirini şey yapamamış olmam. Neyse, önemli değil. Dert değil. Evet sevgili arkadaşlar, buradan da bu şekilde para kasılıyormuş. İlk kez denediğim için çok fazla para gelmedi ama iyi para geliyor aslında bu arada. Videoyu sonlandırıyorum. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz üçüncü gün açılması yakın zaman kadar devam ediyor olacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde devam etmemiz lazım bu arada. Bir sefer değil. Ha, iki kere bu olay mı gerçekleşmiş yani? Ha, olaylar giderek daha da tehlikeli hal alıyor vesaire falandır. Neyse. Üçüncü gün açılalı bir saati falan geçti. Evet, e, uyuyakalmam yüzünden. Evet, kaçtır böyle oluyor ama para olarak iyi durumdayız. Parça olarak mükemmel durumdayız. O yüzden içiniz rahat olsun diyerekten hemen yükseltmeleri yapacağım. Ardından da seri şekilde ikinci günü son yarışını da tamamlayıp ardından da videoyu sonlandırıyor olacağım. Bu arada seviyede doksan sekiz oldum çünkü ekstra bir tane video çektim. Ee, Car serisiyle alakalı bir video çektim. Ama tabii o kanala yüklenene kadar bayağı bir zaman geçeceğinden dolayı yani ben bir şeyler yaptım ama siz çok sonradan haberdar olacaksınız gibi düşünseniz yeridir. Ama bayağı yaklaştık gördüğünüz gibi yüz seviye olduğumda Koenigsegg C C X arabası da bizlerle beraber olacak. Ne kadar çabuk seviye atlar, ne kadar fazla görev yaparsak o kadar bizim için iyi malum. Bu arada tekerleği de upgrade'ini yapıyoruz. dört yüz yirmi P R şu anda. Ki daha da artıyor gördüğünüz gibi. Çünkü bayağı bir parça aldık hani. Bayağı bayağı acımadım yani oyuna kesinlikle. Bayağı parça aldım. Neyse, turbo ile alakalı bir eksiklik falan var. Şunu alacağım ben bu arada ya. İvme lazım, ivme lazım. İvme önemli. İvme benim için fazlasıyla önemli. Sadece bir tane tekerlek parçası eksik. Ondan sonra da tekerleği fulllemiş olacağız. Şimdi burada yeşil turbo parçası alacağız. Ardından da ikinci gün bitecek. Hadi bakalım, let's go. Hemen vakit kaybetmeden seri şekilde hemen yapalım. Gayet de uzun bir zamana karşı yarış bu arada. Ama bizim için sıkıntı mı? Tabii ki de hayır. Aksine daha iyi. Hem polis falan da indiriyoruz bu sayede. Ve o kadar da upgrade yaptım. Hani bir işe yarasın. Upgrade'lerimiz, yükseltmelerimiz bir işe yarasın maksat. Ama artık gaza basabiliriz. O kadar polis indirdik, yeterli. Ha, istisnai durumlarda baktık ki çok rahat tamamlayacağız yarışı. Yine indiririm. Problem yok. Ama riske atmak istemiyorum tabii ki de. Evet, biraz hızlanmamız gerekiyor bu arada. Tamam, hani iyi geliştirdik, hoş geliştirdik ama azami hızımız falan yüksek olmadığı için sürede ufak tefek problemler yaşamak mümkün. Ama bunu da indirdik. Ve ardından yarışı da tamamlayarak ikinci günü bitirdik, evet. Hayırlı uğurlu olsun. iki bin iki yüzde buradan para geldi. Evet, sonra driver yani sürücü tekrardan kaçmayı başardı diyor.
Ha, yani ortalığı dağıtıp durmadılar polisler falan diyor. E tamam peki. Evet, baya baya olaylar gerçekleşecek gibi duruyor. Bakalım bu sürücü kim? Bizimle konuşan bu adam kim? Bunların hepsini herhalde etkinlik içerisinde zamanla öğreneceğimizi düşünüyorum. Şuradan upgrade yap abi. Tamam, dört yüz yirmi beş B R yaparak etkinliğin ikinci gününü kapatmış oluyoruz. Evet sevgili dostlar, bu video benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biletler dolar dolmaz direkt olarak ee, üçüncü günün videosunu çekmeye başlayacağım. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı beğeni bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oyun basitinden başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.